Evet değerli dostlar, ben Alex Emy, Ümit Yücel. Şu an İstanbul Seyit Ahmet Deresi İranlılar Mezarlığı'ndayım. Bugün on altı Ekim iki bin on altı Pazar. Alex Emy Ümit Yücel yine kabir ziyaretine devam ediyor. Ve şu anki ziyaret edeceğimiz kabir, biraz sonra göreceksiniz. Sanat dünyasının kıymetli ismi, sanat dünyasının kıymetli ismi Muhtar Cem Karaca. Evet, Cem Karaca'nın mezarı başındayız. on yedi Mart bin dokuz yüz doğumlu, yedi Nisan ölüm tarihi bellisiz Mehmet İbrahim Karaca, zannederim babası herhalde ve kendisi de beş Nisan bin dokuz yüz kırk beş doğumlu, sekiz Şubat iki bin dörtte Hakk'ın rahmetine kavuşmuş. Bir dua okuyalım isterseniz. Evet, Cem Karaca'ya Allah'tan rahmet diliyoruz. Sevenlerine sabır niyaz ediyoruz. Değerli dostlar, bu kabir ziyaretlerimizi yapmamızın ana teması, ana sebebi ben Alex Emy Ümit Yücel olarak benden sonraki nesillere örnek olmak istiyorum. Kabir ziyaretleri her zaman Allah katında iyidir. Bunu bilelim lütfen. Herhangi bir ticari amaç içermemektedir bu kabir ziyaretleri. Bilginiz olsun efendim. Evet değerli dostlar, Cem Karaca'ya Allah'tan rahmet diliyoruz. Sevenlerine sabır niyaz ediyoruz efendim.
Unutmayalım, her canlı ölümü tadacaktır. Cem Karaca'nın öldüğü gibi bir gün sen, ben, bizler hepimiz öleceğiz. Lütfen kabir ziyaretlerimizi ihmal etmeyelim. Önce kendi büyüklerimiz, sevenlerimiz ve ülkemize mal olan, faydası olan tüm insanların kabirlerini ziyaret edelim. Allah'a emanet olun. Dünyanın her yerindeki tüm dostlarıma, sevenlerime, akrabalarıma, oğlum Efe Mert Yücel'ime kucak dolusu selamlar, sevgiler gönderiyorum. İstanbul, Ahmet Seyit Deresi, İran Mezarlığı'ndan efendim. Saygılar, hoşça kalın.